Şimdi sizinle 9 soruluk bir test yapacağız. Testte sadece evet ve hayır diyeceksiniz. Evet ve hayır sayısını kaç tane hayır, kaç tane evet dediğinizi lütfen unutmayın. Soru 1. Bir işe başlarken ya yapamazsam ya başarısız olursam diye düşünür müsün? Soru 2. Bir işe başlamadan önce başkaları ne düşünür diye düşünüyor musun? Soru 3. Aldığın kararları sık sık bir başkasına onaylatma ihtiyacı duyuyor musun? Soru 4. Hayır diyemediğin, hatta bir başkaları tarafından kullanıldığını hissediyor musun? Soru 5. Eleştirilere karşı hassas mısın? Olumsuz eleştiriler duyduğunda bu seni olumsuz derecede etkiliyor mu? Soru 6. Kendini sürekli başkalarıyla kıyaslıyor musun? Soru 7. Kendini genel olarak yetersiz veya başarısız olarak görüyor musun? Soru 8. Kendini diğer insanlar tarafından yeterli bir şekilde değer görmediğin, önemsenmediğin gibi olarak düşünüyor musun? Soru 9. Kendinin başkalarını yönlendirmesine ihtiyacın olduğunu düşünüyor musun? Bu 9 soruluk soruda kaç tanesine evet, kaç tanesine hayır dedin? Bu test senin özgüven eksikliğin olup olmadığını sana gösterecek ve eğer çok sayıda evet diyorsan sende özgüven eksikliği olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öncelikle her insan dünyaya farklı yeteneklerle, farklı özelliklerle gelir. Senin özelliğin bir başkasının özelliğinden farklı olabilir. Ve sen başkasının yaptığı bir özelliği, başkasının yaptığı bir yeteneği eğer yapamadığın için olumsuz ve başarısız olarak kendini görüyor olabilirsin. Bu aynı şu örneğe benzer. Albert Einstein'in bir sözü var. Aslında her insan bir dahidir ama sen bir balığa ağaca çıkma yeteneğiyle yargılarsan kendini ömrü boyunca aptal hissedecektir. Sen de yapamadığın yeteneklerin ve özelliklerin varsa, başkasının yaptığı yetenekleri ve özellikleri yapamadığın için kendini olumsuz ve değersiz, başarısız görüyorsan buradaki ağaca çıkamayan balık gibi kendini aptal olarak görüyor olabilirsin. Ondan dolayı kendi yeteneklerini, kendi özgüvenini yükseltecek bir şekilde bulman lazım. Öncelikle yapman gereken kendini keşfetmek. Öncelikle yapman gereken kendinin hangi özelliklerde, hangi yeteneklerde olduğunu bilmek, bulmak ve kendini tanıman gerekiyor. Özgüven eksikliğiyle mücadele eden insanların aslında en büyük sıkıntılarından biri de mükemmel olmaya çalışmalarıdır. Her işte mükemmel olmanız büyük bir ihtimalle olmayacaktır. Ve siz de her işte mükemmel olmaya çalışıyorsanız üzülerek söylüyorum ki sizi büyük bir hayal kırıklığı bekliyordur. Çünkü her işte başarılı olmanız mümkün değildir. Hiçbir şekilde her şeyde mükemmel olamayacağınızı öncelikle kendiniz bilmeniz ve buna göre hareket etmeniz gerekmektedir.
Şimdi gelecek olursak bu özgüven eksikliğiyle nasıl baş edebileceğiz? Öncelikle yapmanız gereken kendinizi keşfetmeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk önce ben neyi severim, ben neyi sevmem, ben nelerde yetenekliyim, ben nelerde yeteneksizim gibi ilk önce kendinizi tanımanız, kendinizi keşfetmeniz ve kendinizi ilk önce kim olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Bundan sonra yapmanız gereken diğer en önemli şey ise hayır demektir. Siz hayır demeyerek, her şeye evet diyerek sevmediğiniz ve istemediğiniz şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ve bu da size kendinizi değersiz ve yetersiz hissediyor. Özgüven eksikliğinin temelinde yatan şey neydi? Yetersizlik ve değersizlik duygusuydu. Siz her şeye hayır derseniz bu duygu sizde oluşmayacaktır. Ondan dolayı hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bir diğer konu ise siz kendinizi keşfettikten sonra yeteneklerinizin, yapabildiklerinizin olduğu konulara yönelmeniz. Siz neyde başarılıysanız, neyde yetenekliyseniz onu yapmanız gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken önce geçmiş hayatınıza bakın. Nelerde başarılı oldunuz, neleri güzel yaptınız, nelerde yetenekliydiniz, nelerde başarılı olup ve yetenekli olduğunuzu belirledikten sonra bu alanlara yönelirseniz sizin özgüveniniz yükselecektir. Bunun dışında diğer yapmanız gereken en önemli şeylerden biri de birazcık sosyalleşmek. Genelde özgüven eksikliği olan insanlar sosyalleşme konusunda eksiklikler yaşar. Siz de sosyalleşerek bu özgüven eksikliğinizden kurtulabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ve hangi alanda video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Özgüven eksikliği çoğu kişide görünen bir eksikliktir. Bunu yenmek sadece ve sadece sizin elinizde. Bunu da unutmayın.